Merhaba şimdi Herobrine Chamber oynuyoruz gençler. Bugün yanımda Anılcan ve BugraaK var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Grakka.
Evet, gördüğünüz gibi yani ben ne zaman Herobrine Chamber attım bilmiyorum gençler ama çok uzun zaman olduğuna eminim yani. Evet, gördüğünüz gibi şu an Herobrine Reis bize emirler veriyor. Diyor şunları yapacağım, bunları yapacağım diyor. Evet, ilk oyunumuz blok koyma arkadaşlar.
İnşallah targetlanan olmaz.
1.10'da bu blok olayında bug var gençler, o yüzden şu an bende bir sıkıntı var.
Aynen koyulmuyor.
<laughs> Aynen koyulmuyor.
<laughs>
O yüzden kusura bakmayın. Her neyse bayağı çıktım gibi yani. Ha tamamdır. Bow shot mı? Tamam ben.
Anılcan sana atıyor bir tanesi Mr. Baban.
Oha.
Kanka bana targetlanıyorlar.
Attım ona. Bana da targetlanıyorlar.
Abo target yiyorum abi şu an. Kaç.
Şu an Hakan'a target diyeni öldürdüm.
Abi. Vallahi target yedim ya. Direkt target yedim.
Çok pis target diyorsunuz ya. Ben de
Sıkıntı yok kanka. Diğer oyunlarda kazanırız yani. <laughs>
Köpek gözlerini korktu. Videoyu atmaz diye.
Kanka Allah düştüm.
Millet aşağı.
Çıkarmayın abi, çıkarmayın. Aa bu burada hep bug'a giriyor kanka bu.
O bu.
O hangisi?
Normal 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 normal.
Normal mi? Normal. Ay ya.
Za. Kırdım.
Kırdın değil mi? Lan.
Tabii ki de.
Ben de kırdım. Vallahi kırdım. Burada gençler böyle gideceksiniz direkt adamların içine içine. Direkt.
Sonra öleceksiniz benim gibi.
Evet aynen direkt öleceksiniz. <laughs>
<laughs>
Geliyorlar mı? Söylesenize.
Evet, evet arkamdan geliyor.
Aynen aynen.
Abi vurdum ona. Almışım puan. Allah TNT.
Ney bu? Falling TNT nereden geliyor? Görmedim abi. Abi vallahi TNT'ler gözükmedi.
Katliam oldu.
Katliam oldu. <laughs> Herkes öldü ya. Tamam, bow shot yine. Kanka ben kaçıyorum.
Ne boşu Hakan.
Bow shot. Bir dakika. Kaç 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 kaç.
Team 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 team.
Aa burada acayip şey yiyoruz gençler. Aa bak bir arkadaş. Aa iki kere vurdum. Ah yemedi bu sefer. Hadi abi, ha öldü biri. Bur abi.
Atma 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 atma.
Atma atma.
Tamam.
Atmayın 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 dur.
Ya yarım kalp, yarım yarım.
<laughs>
Hakan bak atıyorsun.
Anılcan'a atıyorum abi.
Seni.
Bak aa iki kalp yapma, ne yaptın?
Atarsan bana Anılcan'a atıyorsun diye.
Sen bana atarsın böyle değil mi?
<laughs> Seni gidi hile.
Seni hile. Hile.
Seni ben ama aşağı atarım ki yavrum sen bana öyle targetlanırsan.
Değil mi?
<laughs> Havada kaldı yazık lan.
Ayıp ya gençler. Lütfen biz videolardayken böyle şeyler yapmayın. Çok ayıp lütfen yani. Bu arada arkadaşlar tam ekrandan çıkıp şu an, hatta şu an tam ekrandan çıkıp like tuşuna basabilirsiniz. Bir 5-10 bin like gelirse mutlu oluruz.
Şu iskeletor var ya, iskeletor. Ona abi öldüm.
Öldüm.
Ona
Kanka Anılcan
Ölmedim.
sık targetlanalım.
ölme. İspanya. <laughs>
<laughs>
Rahatsız.
İtmedi dedi gitti lan yazık lan.
Fırın yapıyoruz kanka.
<laughs> Gülmekten yapamadım ben.
<laughs> Tamamdır abi. <laughs> Allah sorma. <laughs> Kanka. Kanka bunda direkt dışarı çıkıyorsunuz. Burak'ı öldürüyorsunuz. Öl Burak'a, öldü. Ah be ben de öldüm valla. Neyse yapacak bir şey yok artık. Biraz sonlardayız gençler böyle ama olsun, sıkıntı yok ya, hallederiz.
Neyse burada gelmiyor gözüküyor.
Bitmedi. Hayırdır?
Aynen.
Aa, adam tek başına kaldı. Ana ikisi.
Hadi
Bak.
Kimse yok.
abi.
Bu oldu.
Vallahi.
Yukarıda durmayın da şey olmasın.
Bug mı oldu? Aa.
Bekle bekle. Yukarıda sakın durmayın, atmasın fly.
Aşağı. Ha tamam tamam.
Sağ atlayayım diyecekken.
Karı be.
Nerede abi şey? Ha buradaymış, tamam. Tamam geldim.
Ben lavda yandım lan.
Ciddi mi? <laughs>
<laughs>
Fark etmedim. Jumping the lava sandım.
Abi şu an harika bir şekilde kaçıyorum.
Ciddi atladın mı Burak?
<laughs>
Allah gitti.
Hadi. Heh, tamam. Kanka aha şey yapıyoruz Anılcan.
Abla.
Tablo şey aynen tablo değil mi aynen. Aynen. Güzel, bayağı iyi gidiyor şu an. Sıralamada yükselmedik hala. Evet.
Güzel, bayağı iyi gidiyoruz. Şu an sıralamada yükselmedik.
<laughs> Target yemesek cidden bayağı iyi olacaktık ama yapacak bir şey yok.
Çıktık biz.
Solla. Aa, çıkamadı.
Kanka çıkamadılar.
Çıktı.
Vallahi şimdi biri çıktı. Tam burada direkt oyun gidiyor abi. Heh. Aa tamam, güzel güzel.
Lan Hakan ne yaptın?
Abi adam düşürdü beni.
Sen de beni düşürdün Hakan.
Abi sıkıntı büyük.
Oh iyi oldu.
Vallahi gittik. <laughs> Olsun. Anılcan.
Heh. Şu baban düşse çok güzel olacak da ya.
Kanka. Değil mi? Ha tamam bitti. Bak bize tim Buğra abi lütfen. Bir dakika. Anılcan beraber girişek kanka adamlara.
Şu babanı öldür baban.
Abi ben öldüm ya.
Arkandan öldürdü adam Buğra abi.
O nasıl bir...
Abi 1v1 kaldık, kaç.
Arkanda. Kaç.
Hakan kaçarsan vurur seni kenardan.
Sen kim? Aa olmadı ama böyle. Neyse tamam, Facebook. Bu abi baya sıkıntı bir ya. Şey önünüze biri geçerse arkadaşlar sıkıntı büyük yani.
Gitti.
Ne bu? Jungle, jungle, welcome to the jungle.
Jungle.
Lan şuradaymış. Tamam aldım.
Dur bakayım lan, bug yapıp elimle kırmaya deneyeceğim.
Aldım abi. Aldım. Güzel.
Abi yine mi bu? Şu beni az önce öldüreni öldüreceğim.
Yine mi bu PvP?
Alex'i. Anılcan yardım etsene kanka.
Ya öldürme ya. Öldürme abi, öldürme.
Şu Alex. Ha tamam kanka. Hakan onu da öldüreceğiz. Bu da bana targetlanıyordu.
Öldürdük abi, tamam.
Lan.
Gel abi.
Anılcan hepimiz fokuslanıyoruz abi. Fokus. <laughs>
Ya siz ne kadar şerefsizsiniz ya.
<laughs> Burak'ı öldür lütfen.
Öldürdüm kanka.
Abi bak Hakan görürsün sen şimdi izle.
<laughs>
Bak şimdi çok iyi izle.
Vallahi Buğra baktım Anılcan saldırmaya başladı, ben de saldırdım, hiç kusura bakma Anılcan.
Oğlum bu adam her şeyde puan alıyor. Nasıl oluyor?
Kanka alırlar bunlar, alır. Oğlum niye herkes düştü bir an? Kimse kalmadı.
Hayır herkes server galiba girmeye çalıştılar, o da çöküyor.
Ha, olabilir evet.
Aa.
<laughs>
Şimdi Mr. Babam Ha şimdi Hakan dur, ben şimdi ne yapacağım size çok iyi biliyorum.
Hakan dur ya, bekle bekle.
Ne yapacaksın? Aha.
Abi aşağı düştüm.
Vallahi mı? Ne yapacaktın abi sen?
Hop geçtim.
<laughs> Tamam geçtim ben de kanka. Kimse geçemedi lan Anılcan, herkes düştü.
Ha.
Hadi aa kaçırdım de. Köşedeydi vallahi orada.
Ben de gördüm.
Vallahi oradaydı.
Kırdım.
Vallahi mı lan? Doğru söyle.
Evet. Evet.
Çıkmıyor Buğra abi. <laughs>
Anılcan üstte var mı?
Aa.
Ha?
Var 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 üstte var.
Üstte var mı kanka?
Bir tane var.
Vallahi mı? Biri aldı kanka onu. Söyleyeyim ben sana.
Elimle kıracağım burada hala. Burada.
Aa, hayır. Aldın mı?
Hayır. Alamadım.
Aa Buğra abi geçmişim ben. Üçüncüyüm. Güzel. Baya güzel abi. Aa su mu? Anılcan yaptın ayıp. Vallahi yaptın ayıp.
<laughs> Beni de attı ya.
Oğlum.
Vallahi Burak öldü mü?
Kanka aynen ölmüş herhalde. Anılcan cidden çok ayıp yaptın kanka. Onu ben sana söylüyorum.
Burak'a bak, Anılcan'a yazıyor aşağıda.
<laughs> Anılcan'a target.
Aa. <laughs>
Anılcan hatırlıyor musun? Önceki el sen de bana yapıyordun. Yazıklar olsun sana.
Şu baban ölse de kurtulsak ya.
Mr. Baban.
Harbi.
<laughs> Mr.
<laughs>
Baban. Kanka kırmızı o çok. Aa burada. Heh, geldim.
Düş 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 düş. Oh.
Anılcan az daha gidiyordun kanka.
Evet.
Tamamdır. Yeşil nerede? Aa burada. Öldüm kanka. Ha yok tamam. Bazen lag oluyor gençler burada.
Hayır olmuyor.
Bir an geri atıyor sizi. Sıkıntı oluyor.
Hayır, o süre tam bittiğinde.
İnternetin kötü Hakan.
Aa ben kafama çarptı oğlum. Buğra abi puan alırsan beni geçiyorsun. Ben bayağı düşeceğim.
Hadi be.
Aa düşmedim. Pink pink.
Ne?
Oğlum çok uzak.
Hadi hepiniz düş düş düş.
Abi.
<laughs>
<laughs> Vallahi çok uzaktı ya. Tüh vallahi gitti.
O baban yapıyor hep ya.
Aa ben kanka.
Orange. Ha, hepiniz düştünüz.
Abi.
Ezik Burak.
Ayıp lan. İkinci defa verilmez ki abi oyun ya.
Aa düştüm.
Düşersin tabii öyle. Nereye bakıyorsun? <laughs>
Düştüm ya abi ya, gittik.
Geçtim za.
Tek Hakan geçti. <laughs>
<laughs> Aynen.
İşte kazandım.
Abi.
Ne oldu?
Aha ilk üçe girdim Anılcan.
Baban kazandı. Bak.
İlk üçe girdim kanka. Gördün mü?
3'e girdin de ne oluyor? 14 puanım var. Bizim 16-17 yani. Vay, şey yani.
<laughs> Olsun.
Hakan yani.
Olsun kanka, orayı karıştırma sen. <laughs> Evet gençler, ikinci parttayız tekrardan.
Baba.
Kanka Anılcan.
Bu sefer baba yok.
Baba yok mu? <laughs> Hacker yok gençler bu el. Evet.
Baba.
Yine Herobrine arkadaşımız bize Allah saydırıyor şeyleri. Yani ne diyor burada?
O senin arkadaşın mı lan? Askerlik arkadaşın mı senin? Lan niye arkadaşın mı?
Siz diyor artık benim diyor
Ne?
Ha.
kölelerimsiniz diyor. Çalışacaksınız diyor.
Adam bize köle diyor. Sen gidiyorsun arkadaşım diyorsun.
Kanka 30.
20.
Ha 20.
Ha 20 20.
Ya.
<laughs> O kadar da değil yani.
Bunu bilmeyecek kadar noob muyuz şey? 20 diyor. Aslında yazacaktım biliyor musun 20?
Hop hadi abi. Hadi abi. Hiç kafaya çarpma. Tamam Anılcan, güzel gidiyorum. Kanka kafama çarptı.
<laughs>
Oğlum köşesi çarptı biliyor musun?
Ya benim de
Shift'e bas bas, düşmeyeceğim.
Biri hayatımı kurtardı. Vallahi yemin ederim biri hayatımı kurtardı.
Vallahi mı? Kanka o çok şey oluyor, çok güzel oluyor ya. Son dakikada böyle geliyorsun ben. <laughs>
Evet, biri kurtarıyor öyle.
Hadi lan düşüyordum.
Burada zıplarsanız fazla gidiyorsunuz.
Ne yaparsan?
abi.
Kanka düşüyorum. Aa düşüyorum.
Ya senin ta
Bak bu var ya bu. Bu şu bak şu Alex skin'i yok mu? Heh. At düştüm kanka, vallahi düştü adam.
<laughs>
Düştü adam. Ah.
Buğra abi öldür onu. Aa ölüyorum Asi.
Ya arkada arkada arkadan sıkıyorlar.
Kanka. Aa, öldür Buğra abi şunu.
Seni öldüreceğim lan.
Ya yazıklar olsun sana.
<laughs> Ya.
Aa.
Ya oğlum sıralamaya giremedik ya.
Allah.
Abi dikkat edin.
Falling TNT lan, kaç kaç.
Ne? Abi neydi ya?
Buğra abi kaçamadım. Oğlum çok sıkıştım. Abi. O son yerde sıkıştım gençler.
Anılcan
Jungle Wood.
Aldım oğlum puanı.
Kanka vermiyor. He aldım tamam. <laughs> Vermedi.
Ben daha demin aldım Falling TNT'den, tamam mı?
Ya bununla bug oluyor, o yüzden bu oyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya.
Ya senin ben sanki seni atamayacağım, al. Ah sen bana target olursun, al.
Sen nereye geliyorsun?
Al. Gavat. Gavat herif.
Sen nereye geliyorsun lütfen yani. Yine benden önce çıkacaklar çünkü oha. <laughs> 3 4 5. <laughs> Anılcan kaç kanka?
426 mı?
475.
475. Tamam. Aa yazamadım.
474. <laughs>
Yazıklar olsun sana. <gasps> Hain kostok. O Anılcan nereye geldin?
Sen nereye geldin oğlum? <laughs> Ay sen hayırdır?
<laughs> Kafama çarpmasın bu sefer ya.
Bana geçen el Hakan sıkmıştın değil mi?
Bir dakika hop. Güzel, bayağı iyi gidiyorum şu an.
Az önce de bunu dedi ve öldü.
Aynen. <laughs> Hayır çarpma. Ha güzel. Ne tarafta kanka? Ha buradaymış. Güzel geldim Anılcan.
Ya! Hakan önüme geçtin, düştüm ya.
<laughs> Kanka yalnız Ender Pearl atıyorsun ya, adamlara denk gelebiliyor biliyor musun?
Evet işte.
Ender Pearl ışınla beni bebeğim.
Işınla beni Squirtle. Neydi o Squirtle mi? Öyle bir şeydi.
Maviler alın ya. Aa bir tane kırmızı kalmış, yazık.
Güzel. Kanka oo çok uzak lan. Hop geldim. Vallahi geldim. O beyaz vallahi çok uzak. Yetiştim vallahi yetiştim, tamam güzel. Bakalım. Aha. Magenta fake yiyeceğiz. Yok. Heh tamam geldim vallahi geldim.
<laughs> Az daha gidiyordun lan Hakan.
<laughs> Gidiyordum kanka az daha.
Ne yapıyorsun?
Kanka şey redstone kızıl ışık lambası aynen. Kızıl taş lambası pardon. Güzel yaptık bunlar. Aha sarı. Heh buldum. Düşecekler. Düştü iki kişi. Aha kırmızı burada. Vallahi ya elimle koyduğum gibi buluyorum. Güzel gidiyoruz evet.
Bay bay.
Oo gittiler. <laughs> Anılcan.
Alacağım, tam almaya geldim.
<laughs>
Kim? Üstte yok.
Yok mu kanka?
Yok mu?
Yok.
Abi. Çıkmayacak ya Buğra abi bize.
Yer altında çıkıyor. Ya altları kazın.
Yok yok aa, çıkmayacak.
Vallahi çıkıyor öyle.
Kanka aldılar galiba hepsini ya. Baksana çıkmıyor abi. Bunda bir...
Kanka hepsini alsalar da bitmezdi. Ya biterdi yani daha direkt.
Değil mi?
Evet.
Belki süresi var Anılcan, niye öyle diyorsun? Ne diyorsun ya?
Hayır yok geç.
Oğlum yokmuş bildiğin ya.
Vallahi yoktu lan. Bize boşuna boşuna şey yaptı orayı. Kazdırdı. <laughs>
Şu Krix'i indirsene beyler. Krix var.
Burak altını kazıyorum.
Hakan bir geri döner senin altına bir kazarım.
Diyorsun.
At kazmak neymiş görürsün.
Diyorsun.
Aha.
Size target oluyorlar beyler. Haha.
Aynen aynen. Anılcan senin arkanda da iki kişi var, farkında mısın?
Harbi mi lan?
<laughs> Allah sorma.
<laughs>
<laughs> Sen kimin altını kazıyorsun kardeşim benim? Aha. Çıkıyorum. Allah, biri attı beni. Kesin Buğra abiydi bak.
Çıkar çıkmaz bir daha. Çıktı abi, çıktı.
Çıktı kanka.
Aa çıkmadı.
Attılar attı.
<laughs>
Vallahi çıktı, biri çıktı, biri çıktı kanka. Kanka kesin ağaçlı bir şey gelecek. Hadi. Hadi abi, ne oldu be? Aa!
Arkamda şu Alex bana yine targetlanıyor ya Anılcan.
Az önce lag, acayip lag oldu gençler vallahi.
Anılcan team.
Aa kanka.
Abi ya şerefsiz ya. 7-24 ha 7-24 target atıyor.
Alex şeyli değil mi?
Za. Adamı da ben öldürdüm.
Kanka ha şuradaymış.
Öyle.
Aa Anılcan!
<laughs> Geçen sen de bana öyle yaptın.
Senin yüzünden. Yemin ediyorum senin yüzünden oldu. Vallahi bak. Kanka düştüm lan.
Aa za.
Beşinciyim Anılcan senin yüzünden.
Bitti.
Bitti mi? Nasıl bitti?
Benim de bitti.
Abi.
Ama vermedi. Son an son.
Anılcan Steve, Anılcan Alex'e.
Anılcan. Anılcan. Ucundan yırttım biliyor musun kanka?
Gitmiş Alex.
Yo burada
Ay yok, burada burada burada.
Burak'a.
Kanka. Aa, Hakan bana değil şu Alex'e.
Aa düştüm. Sana vurmadım ki ben. Niye bana bağırıyorsun? Düştüm ben senin yüzünden. Attım ben aşağıya.
Ben atmadım.
<laughs>
Alex attım.
Helalsin kanka.
Kanka. Oo.
Aa. Ah. Evet.
İyi puan al.
Allah az daha düşüyordum valla.
Abi ikinci de takılarak düştüm ya.
Aa düştü.
Gençler bunda yan yan gideceksiniz. Yampiri yampiri böyle. Heh, güzel.
Abi Krix yaptı mı? Yapmamış.
Güzel. Facebow güzel. Oğlum bunun şeyi var mı? Buğra abi taktiği var mı?
Bazen çok hızlı atıyor, bazen hiç atmıyor, biliyor musun?
Yok tabii.
Değil mi? Jumping lava diyor. Atla.
Abi TNT.
TNT mi? Ne alaka lan?
Şaka.
Aha en sevdiğimden. Hoppa. Buğra abi. <laughs> Aa Buğra abinin skiniymiş o. Başka biriymiş. Ben Buğra abi sandım.
Abi ya are you ciddi?
Aa ciddi.
Ya ben mi düştüm?
Heh tamam güzel. Şey kimya standı.
Simya simya.
Yaptım.
Simya pardon kimya.
Kimya evet.
<laughs> Abi. Aa düştüm ilkten. Abi.
Aa! Aa geçtim.
Allah geçtin.
Geldim.
Helal Burak'a, yan yan gidiyor Burak.
Kanka bunda ya ilkte düşüyorsun zaten.
<laughs>
Aa.
Kanka Alex'e Alex'e.
Ha.
Ben Krix'i öldüreceğim.
Abi yine ben kaçıyorum.
Şu arkadaşı alalım.
Ya abi yine bana geliyor bu rahatsız ya.
Abi Alex'e bak. Beni öldürdü. Anılcan öldü.
Alex ben <laughs> arkasındaki adam da beni öldürdü.
Vallahi sorma kanka ya.
<laughs>
O Alex yok mu Alex?
Burak'a puan vermeyin lütfen ya. Öldürün Burak'ı.
Aa Burak öldürdü Anılcan'ı. <laughs> Hiç acımadı.
Target atsana! Ya puan alacak kesinlikle mi?
Ben bu arada.
Yaptığınız ayıp. Burak abi.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Lan benim skinimdeki adam beni atıyor ya. Var mı böyle bir kafa ya?
Değil mi?
Değil mi benim skinimde senin?
<laughs>
<laughs> Sahtekar ya. Tanımaz olaydım. Anca target atıyorsun.
Aa, düşüyorum. Heh, düşüyordum az daha. Tamam.
<laughs> Oğlum ben düşürüyordum seni lan.
Hop Anılcan.
Çocuk abi tanıdın mı yazdı bak altına da yazdım ki tanıdığın anca şey yapıyorsun. Allah kahretsin, ikinci olduk ya.
Kaçıncıyım? Vallahi.
Anılcan Pro beyler dağılın.
Gittik ya. Tüh.
Sizi öldürecek, ben öldürmeyecek.
Lag yüzünden gittim gençler ya.
Beni öldürmesine izin vermedim kanka ben.
Vallahi.
<laughs>
Aynen.
Aa, ben de hap çekeceğim. Aa, çekemeden öldü.
Aa öldü.
<laughs> Hap çekemeden öldü.
<laughs>
Neyse.
Yazık lan.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.